Sana bir isim vereceğim. Hakkında bulabileceğin ne varsa, hepsini istiyorum. Alayım ismi. Neydi o herifin adı? Serhat. Serhat Ulubey. Serhat Ulubey. Serhat Ulubey. Kimdir Serhat Ulubey? Serhat Ulubey, Ulu yalnız kahraman. <laughs> Serhat karıştırdı kafanızı. Herkesin dengesini allak bullak etti. Ne olur yap. <laughs> hayır! hayır! Ya! Sen Serhat'ı tanımamışsın. Zaman.